Pazartesi günü okullar açılıyor. Okul alışverişi için ne kadar bütçe ayırdınız?
Vallahi bir on bin gitti.
Yani kıyafetler ve kırtasiye malzemeleri için bir yirmi bine yakın ayırdık.
Vallahi on beş bine yakın ve yetmiyor da.
Bir lise öğrencisi için ortalama on bin lira.
Yeterli olmadı. E bunun için de zaten servis parası, okulda lokanta yemek parası bunlar için. Yani bunlar da maliyeti nereden baksanız bir beş altı bin lirayı buluyor.
Peki ayırdığınız bu bütçe yeterli oldu mu?
Hayır, mümkün değil.
Tabii ki de olmadı. Hala eksiklikleri çıkıyor.
Şu an için yettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Peki fiyatlar geçen seneye göre nasıldı?
Geçen sene fiyatlara göre bu sene daha güncelleme yapacağız dediler. Fiyatlar oldukça yüksek. Yüksek olacağı belli bir şey yani düşük olmayacağı kesin.
yüzde yüz artış var. Formasını aldın yüz elliye, şimdi iki yüz elli üç yüz elliden baş aşağıya yok yani.
Yani iki üç katı diyebilirim.
Fiyatlar geçen seneye göre çok fazla yüksek. Şu an alışverişe çıktık ama bakalım bütçemiz yetecek mi bilmiyoruz bile alışverişe.
Ben hiç bütçe ayıramadım. Gerçekten hiç alışverişini falan daha yapamadım ben. Ama fiyatlar çok yüksek tabii. Çok fazla hem de.
Yani birkaç katı fazlalaşmış tabii. Okul formalarını ne kadar aldık? on bin liraya yakın verdik. İkişer tane aldık. Liseye başladı bu sene kızım. Yani çok pahalı.
Bazı noktalar mesela ulaşım. Geçen seneye göre ulaşım bu sene çok yüksek.
Daha fazla.
Tabii, tabii.
Asgari ücretle çalışan insanların Allah yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor.
Bütün öğrencilere şimdiden başarılar diliyorum.